Düzelmesi lazım. Tam bu yüzden tam ekranı aldığım için gidiyordu. Az önce çıkardım, hemen düzeldi. Bak, kusursuz bağlantı diyor.
Heh.
Arkadaşlar tam ekrana girdiğim içinmiş ya. Tam ekranda olduğum içinmiş kusursuz bağlantı şey gitmiş.
Şu an
Şu an düzeldi. Bir şey diyor ama ne diyor lan burada? Küfür ediyor. <laughs>
Ay yayın, diğer yayın kapandı lan.
Ya yayın kapandı.
Diğer yayına gitmem lazım.
Ne?
Chat okuyorum ya ben buradan.
Ha.
Bakayım ne yazıyor? Senden nefret ediyorum. Hasta herif, bunu seni ödeteceğim diyor.
Senden nefret ediyorum ne? Aleykümselam. Ne diyor?
Hasta herif diyor. Bunu sana ödeteceğim diyor.
Bunu sana hasta herif diyor. Sana bunu diyeceğim diyor. Selam abi, aleykümselam.
Ah! Ah!
Düzelttim şu anda. Şu an düzeldi.
Şu an düzeldi.
Kusursuz bağlantı diyor. Ben, ben de yine dondu amına koyayım.
Mars'tan yayın yapıyorum diyor.
Ah! Life!
Vallahi bilmiyorum neden böyle hepsi da, hepsi çare yapıyor.
I can't do anything, can I?
Arkadaşlar bu yayını kapatacağım birazdan. Şu bitsin.
No.
Sonunu görelim.
A sad little cartoon you can torture to feel better about your own shit life.
I said little fade life diyor. Bunu video atarak atmam lazım ya. Yayını kapatıyorum o zaman. Yayından sonra sunucuyla uğraşacağız. Evet. Bunu bile biraz uğraşmam yine donuyor. Arkadaşlar o zaman yayını kapatıyorum. Ee, kendinize dikkat edin. Ee, daha çok donuyor. Oha, bu niye böyle oldu ya? Yok, düzelmedi. Şimdi başlıyor. Arkadaşlar o zaman ben yayını kapatıyorum. Size şunun sonunu görelim. Ondan sonra da e, yayını kapatayım. Siz görüyor musunuz bilmiyorum ama. Şunun sonunu görelim. Ben yayını kapatayım. Ee, ondan sonra ben bunu ayarlarıyla uğraşacağım. Hemen bakalım. You want but diyor. But but you
Çevirelim.
But you're the one with power here.
Ne diyor?
Ama burada güç sende.
I'm just...
Ben
Ama bu arada güç
just a
senin sadece bir...
sende.
joke to you.
Ben sadece senin bir oyun bir şakayım, bir oyuncağım diyor.
Yani senin için bir şakayım kardeşim, bir şey diyor.
Nothing more.
Yap istediğini yap diyor. Ağzına sıçtık adam. Adamın hayatı kalmadı.
İnternet faturam yok abi diyor.
İnternetin ağzına sıçtı bu arada.
Sunucu kaçta açılır diyor. Saat üç dört.
Shop açıldı. Aha. Ghost. Aldık. Silah. Aha. No.
No, you wouldn't.
Hı?
Silah aldık. Öldüreceğiz.
Silah mı aldık?
Evet.
Hayır yapardın diyor. Oyun bitiyor mu lan?
Evet.
Please, tell me you're not going to...
Please. Onu bunu bana yapmayacağını söyle.
Bana yap yapmayacağını söyle.
You ma, you won, okay.
Kazandın tamam mı?
Kazan tamam mı diyor.
Sadece yapma. Sadece yapma diyor yani.
Sadece yapma diyor. Fine, fine. Here. Take it, take it, al. Bütün paramı al diyor.
Aha, hep hep.
Her şeyi al diyor. Her şey senin olsun diyor.
Oo, hepsini verdi.
Please. Just while on the alley. Vuracak mıyım illa? Heaven the head.
Ne?
Onu benim kafama mı tutuyorsun diyor.
Bana yeterince çektirmedin.
Bana yine çektirmedim diyor. Lütfen diyor. Dur diyor. Klikleme diyor. Bir şey oldu. Pat. Ananı avradını. Bir şey yazıyor.
Ne?
Ne bu? Harvey'i vurdun diyor.
Dışarı ne ne şey, silah sesi duyulur ve Harvey artık hayatta değil diyor.
Ne diyor? Silah sesi dolu ve Harvey artık hayatta değil diyor.
Öldürdüm.
You stand there pocket.
Bir dakika çeviriyorum.
Çeviremiyorum.
Neden?
Sen orada duruyorsun, ceplerin emeğin, emeğinin meyveleriyle dolu.
Sen orada duruyorsun ve ceplerin emeğinin meyveleriyle dolu diyor.
Emek verdik.
Bütün yayın yapmayı bırakmalısın.
Tüm bu zaman boyunca biriktirdiğin ameliyatı olmanı sağ olmanı sağlayacaksın.
Tüm bu zaman boyunca biriktirdiğim e, am, ameliyat için biriktirdiğim parayı olmayı sağlayacaksın diyor. Ay amına koyayım, şuna bak.
Artık yayında ne var lan?
Bunu kapatınca bu ihtimalle düzelecek. Ne diyor?
A sıfır ve A B İngilizce, A iki İngilizceye karşı yazmış birisi. Burada diyor ki meğer o operasyona hiç ihtiyacın olmadığı kadar keşke olsaydı ama hayat kurtarıcı.
Meğer o operasyona hiç ihtiyacın olmadığını kadar.
Burada tuhaf bir şey diyor kanka.
Ya Merse o, ihti- o ameliyata hiç ihtiyacın yokmuş. Keşke olsaydı ama artık ihtiyacın yoktu. Hiç var ya, sinirlenince ne oynanır ama.
Bana bir şey yazmış. Yoksa sen Monte'nin bir yakını mısın diye.
Geldi. Bam.
Sen cevap ver istersen bunu.
Buraları biliyoruz. Ee,
Dur, bunu nasıl cevap çekemiyorum değil mi?
şunları çevirelim, bitirelim, şunu kapatalım. Büyük ihtimalle bu oyundan dolayı, Google'dan iki tane şey açtığımdan dolayı şu anda bu böyle oldu. Bunu tahmin ediyorum. Oyun bayağı bir internet diyor galiba.
Haksız servetinizin raflarını doldurduğunuz için yeniden gün batımına doğru yola çıkmaya hazırlanıyorsun.
Haksız, haksız servetle raflarınızı doldurdunuz diyor. Gün batımına doğru yola çıktınız diyor. Kötü son diyor.
Bitti.
Sıçayım kötü sona. Kapatacağım artık. Bu arada bunun sonunda yine bir jumpscare geliyor diye biliyorum. Geberdi. Oha, donmadı. Cidden donmadı mı? İyi bari. Uf, bu oyun da böyle bitmiş oldu.
Bu kadar mıydı?
Aynen.
Bu neydi?
Bu kötü sondu.
Kaç tane sonu var oyunun?
İki tane. Aha. Manyak, böyle şeyleri yapanlar manyak ama.
Peki iyi son yapmak için ne yapmamız lazım?
Sadece kliklemen lazım. Hiçbir şey eşya almaman lazım. O da iki saat sürüyor ama.
Ya O, o da çok.
yirmi beş bin kere klik kliklemen lazım.
Oo.
Galiba adam öldü. Galiba. Galiba. Kapatıyorum şu an, yayın düzelmesi lazım. Yayın düzelmesi bilgisayarı kıracağım artık ya. Şu an yayının düzelmesi lazım arkadaşlar. Adam geber.
Sırada sunucuyu açmak kaldı sadece.
Aynen, sunucu açmak kaldı. Sunucu crackli launcher olan da gelecek miydi? Evet, launcher olan da gelecek.
Her hepsi geldi.
Ee, abi Undertale'in onuncu yıl dönemine gelen şeyleri gördün mü? Hayır, gelmedim. Döneminde gelen şeyleri gördüm mü? Görmedim. Skull Launcher. Bazı özel videolar var, onu biliyorum. Harvey top oldu. <laughs> Harvey <laughs> meyve suyu oldu artık. Kapatacağım şimdi. Yayının neden böyle olduğunu hiç anlamıyorum bu arada. Oğlum ben faturayı ödedim mi lan? O yedi internet. Galiba düzeldi.
O faturayı dedim mi artık?
Şu an düzeldi mi?
Galiba.
Faturayı ödemiş olmam lazım. Dün baktım.
Hmm.
İnternet faturasını mı ödemedim dedim. Ya bak bakıyorum buradan. Bu da sağlam. beş G. Evet, beş G internet çalışıyor. Bunu kapatıp bir açalım ya. İnternet uzun zamandır kap- kapalı değil çünkü. Jumpscare gelecek. Geldi zaten. Abi jumpscare var.
Gelmez.
Belki jumpscare geldiğinde ben altıma ettim.
Oğlum kedi nerede lan?
<laughs> Bilmem ki, birilerinde dolaşıyordur. Beklemene gerek yok. Geldi. Yayın ne ara başladı? <laughs> Yayın ne ara mı başladı? Yayın bitiyor ama.
Ya bir saat. <laughs> Yayın bitiyor.
Neden böyle oldu bu yayın hiç bilmiyorum ya. Normalde hiç böyle bir şey olmazdı. Bu çocuk her geldiğinde bir bok oluyor.
Çok uğurlu bir insan.
Uğursuz amına koyayım. Kim bana belki like atın. Like atın, kapatacağım arkadaşlar şimdi. Bir tane video çekeceğim. Ee, bir tane videom var. Küçüklüğümde oynadığım bir oyun.
A- akşama yayın yaparız belki. O sun, sun, sunucu bak.
Belki ama emin değilim. Sunucu için yaparız.
Sun
Sunucu açıldığında gönderi at atacağım atacağım.
açacağız. Ki oylama yapmayanlar yapsın.
Oylama yapmayanlar yapsın arkadaşlar çünkü son yani birazdan şey açacağız, sunucu açacağız.
Sonradan bir
Sonradan demeyin abi ben giremiyorum. <laughs> Abi bilgisayarım çalışmıyor.
heh,
Evet. Arkadaşlar o zaman yayını kapatıyorum. Oğlum yayın.
anti hile sistemi falan da yapmamız lazım oyuna.
Aynen. Dönmüyor şu an. Nasıl dönmüyor? Donmuyor. Ha tamam donmuyor.
Şu an donmaz.
E çünkü Harvey'i kapattım. Büyük ihtimalle Harvey çok internet yiyordu. Ne oldu lan? Bir an sunucu açıldığı gibi gelirim. Okey.
Okeydir.
Okey o zaman ben kapatıyorum yayını arkadaşlar. Ee, yayın yine dondu ama bende niye donuyor ya? Neyse. Uğraşacağız bakacağız. Ee,